<laughs> Normalde bugün vlog yapmayacaktım ama counseling günü. Ne?
Counseling.
<laughs> Gün olduğu için yapıyorum. Günaydın. Bir şey söyleyeceğim. Ne oldu şimdi?
Hazırlık bizim oldu 2 sene.
Kanka 2 dönem gibi.
Kaç aldın?
42.
47.
Yapısı çek geçmiyor.
Kaç aldın?
66.
Oha, iyi almışsın lan.
66.
Burak kaç aldın?
62.
Oğlum siz niye bu kadar yüksek aldınız?
Yanlış kişilerle oturmuşuz ya.
Kaç aldın?
İnan ben de bilmiyorum nasıl aldım.
Tamam gidiyoruz. Kaç aldın?
74. Sen 74 mi aldın?
Damla geçiyor, siz kaldınız. Kaç aldın?
47.
I got.
Ben 40 aldım.
40 değil lan.
40 sus.
Tabii beni gelip kurtarma ekibi buradan kurtarsa amına koyayım. Çünkü bu kadar alandan sürünerek geçsek şu an dizlerim mosmor.
Oğlum iğrenç, benim klostrofobim var zaten.
Kanka bir ara zaten nefes alamadım, ben dedim biraz mola verelim. Şu şekilde tavanda bakışarak 5 saat 5 dakika falan durdum ve mola verdik. Yani tabutta gibi hissettim kendimi.
Oğlum ölürdüm ben orada.
Yarım saat o şekilde süründük. Her yerim yara bere içinde. Ondan sonra ama şelale kısmı geliyor. Sonra rahatladım. Ama o kısım bayağı dardı yani. Oraya herkes sığmaz bile lan.
Nereye gidiyoruz mağaraya?
Kocaeli'ne gittik. Cinli Kuyu, Parsık Mağarası. Bir de Parsık Mağarası, bir de Cinli Kuyu'nun hikayesi var.
Parsık.
Gerçekten cinli bu arada.
Hadi lan oradan.
Ya gerçekten cinli değil de hikayesi var. Ne?
Fotoğraf çeksin.
Ya evet, o dar olan yerde fotoğraf yok çünkü telefon yani kafan zaten yatık şu şekilde ilerliyor yani yatık şekilde.
Oğlum şimdi nine de mesela. Ay hayır de.
Nine.
Ya mal mısın? Sen Türkçe diyeceğim, bu yabancı yapacak.
Ha, hayır.
Sen de mesela bir şey de.
Sprechen.
Oğlum Türkçe diyeceksiniz lan. Mal mısınız?
Ha. <laughs> Tamam, kafe.
Tamam. Sen de bir şey de.
Naz Almanya'ya gidiyor.
Ya besin.
Mağara.
Yarı dönemde bitirebiliyor muyuz ya?
Bilal kaç aldın?
Bitiririz oğlum ya.
5.
Helal.
89 falan.
90 almıştır o amına koyayım.
Oğlum niye hiç bonus soru yok lan?
Akif'in İngilizcesi iyi mi ki o kadar?
Oğlum bir şey diyeyim mi? O çocuk ChatGPT yaptırıyor her şeyi.
İyidir.
<laughs> Hayır bak size bir şey diyeyim arkadaşlar, ne oldu biliyor musunuz? Biz bir kere onunla grup olmuştuk, sonra ben cümle yazmıştım. Benim cümlemi hiç beğenmedi, dedi ki bu ne ya, yani baktı da dedi ki bu tam çok uygun olmamış dedi.
O olmaz zaten bana abone.
Aldı benim şeyi ChatGPT yaptırdı. Ben de dedim ki ben bu kadar biliyorum, ChatGPT'yi kullanmak istemiyorum. Ben kendi bildiğimi yazacağım dedim. Hayır ChatGPT'ye yazdıralım dedi bana.
Helal olsun.
Kendisi de sonra ChatGPT yaptı. Herkes ChatGPT'den şey yapıyor.
Zorbalamışsın İran.
Dedim abicim ben istemiyorum. Ben bunu yapmak istiyorum dedim ona. Beni kabul etmedi.
Gerçekten ağlayacak şimdi. Ay ay.
Kardeşim kötü de olabilir. Ben kendi yazdığıma daha okeyim.
Hayvan.
Ay, hayır. Öyle.
Sen sonuçta maksimum 50 puan alabiliyorsun. O yüzden 30 puan alırsan hazırlık geçme sınavına girmeye hak kazanıyorsun.
Tamam, biz şu an bundan zaten 5.7 puan almıyor muyuz?
Oğlum sen writing'de nasıl o kadar kendine güvendin lan?
Ne oğlum, 15'te alırız amına koyayım. Ben 14.5 zaten Watt'ta aldım. AFT'de.
ATV. Yiğit bu oturuş.
Of arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kaldık.
Masadan birer birer eksiliyor dostlar.
<laughs> Babacım.
İrem, kriterlerini alabilir miyiz?
İTÜ'deyiz amına koyayım. Benden büyük olması yaşça.
Evet.
Başka bilmiyorum abi ya.
<laughs> Nefes alsın yeter.
Kriterlerimi bilmiyorum abi.
<laughs>
Ben.
Erkek erkek tercihen.
Keloğlan sinek.
Yapma şunu ya. Yiğit'in kriterlerini şuraya yazıyorum.
Solcu olsun. Çek, tam kriterlerimi söylüyorum. Solcu olsun. Benden büyük olsun. Maden fakülteli olursa artı puan gelir.
Ya.
Geldi.
Geldim.
Günaydın.
Valla.
Uyuyordum bak, gözlerim şişti.
Sen her gün yiyor musun bugün?
Arkadaşlar biz
Ha.
bu kadar.
Ben görüyorum ya.
<laughs> Bir şey demek ister misin? Gene vlog. ITU VLOG 3.
ITU VLOG 3.
En güzel detaylarından biri ya.
Üçüncü vlogumuz hayırlı olsun.
Ya.
Tabii canım.
Açlık durumunda bayağı iyi.
Yeşil elma.
Kavun ve incir yarışırım.
İncir reçeli senden aşkım.
Of, incir reçeline bayılırım ama sadece babamın yengesinin yaptığını.
Ay, selamünaleyküm.
Babanın yengesi.
Aleykümselam.
Çek istediğin kadar çek.
İstediğiniz kadar farklı omuz açın.
Farklı bunlar.
Farklı.
Farklı.
Pişti.
Hayır. Ama Allah kahretsin bunlar da.
Heyecanı fark edince benimsemeye başladım.
Harbiden toparlayamayınca ben.
Ne alakası var?
Bilerek yaptık.
Biz match olmaya karar verdik.
Bilerek yaptık bu arada.
Ali bir tane kelime
Paramı euroya çevirebileceğim en yakın yer.
Bir daha söyle.
söyleyeceksin. Ben onu dublajla, şu an sen çıkmıyorsun.
Paramı euroya çevirebileceğim en yakın yer.
Ama bir anda benim kelime söylememi istersen nasıl?
İlgin yoksa zor değil.
Kelime söyle. Ben burada sonra dublajla Almancasını söyleyeceğim.
İlgim yok. İstinye'de vardır illa.
Dublaj yapacağım sana.
Tamam, anladım.
İstinye Park'ta vardır.
Ne söyleyeyim, ne dememi istersin?
Kolay bir şey söyle.
Ağlatma.
AVM mağazalarında yazdım.
<laughs> Onu istiyorum senden, tamam mı?
Nasıl Zor olduğuna eminim.
Tamam.
Evet.
Hmm. Zaten Zorlu yakın değil mi sana?
Yiğit adınız.
Evet tamam gidelim.
Kalsın.
Arkadaşlar biz ne yapacağımızı bulduk.
Al.
Bulduk.
Ama mum nereden bulacağız?
Buluruz ya.
Ne yapalım biliyor musun?
Peki bir şey söyleyeceğim. Zeynep Akçay'ı mı yapacağız yoksa şeyi mi?
Oğlum zaten direkt kesin banko pasta alıyoruz.
Evet.
Evet ya.
Hocam. Öğretmenler.
Pastayı nereden bulacağız?
Tamam fanfandan alırız. İki mum dikeriz.
Öğretmenler Günü'nü böyle kutlamak için.
Evet.
Niye büyüyelim?
Zeynep Hoca hak ediyor.
Bu baş öğretmenlik.
Bilmiyorum. Ama evet yani.
Atatürk mü amına koyayım ya? <laughs>
Ya sadece kızları yetişsek daha
Hayır, önemli.
Almalıyız.
Yok yok.
Bence de.
Oğlum bize 5 zaten burası.
Ders de kaynar.
değil mi?
Alacağız.
Ali Kerem Işık, sen çok zekisin.
Ya ders de kaynar. Masaya davet edelim mi?
Yiğit bana bak. Yiğit.
Evet. Feyyaz gruba yazdın mı? Şey Alaz'ı dedim ya da. Alaz karşıdan da.
Senin haberin yok işte. Latincesini söyle şimdi.
Gluteus Maximus.
İşte rock'n'roll'a da.
Onu biliyorum ya. Oynuyorlardı.
Ha.
Götüne şişe soktular.
Ya ben ona zoom atacağım. Sen niye zoomluyorsun ya?
Senin telefonda 05 var mı?
Var tabii sen.
16.
Kanka şey çok komikti ya. Sen 2 hafta sonra diyorsun ben Ne?
Ne? Misafir.
Ya git ya.
Bir daha. Sen ne yapar mısın?
Neyi?
Şunu.
Bir daha söyle.
45, 47, 30.
52 aldım da bunun hepsi şey zaten reading. Reading'de grammar ikisi de full.
Ne?
Harbi mi?
Beyaz söyle kaç aldığını.
52 aldım.
Oğlum öyle olmuyor. P3'lerin iki toplam bir saat.
Ha.
Belli bir saati var onun.
Hayır ya, başka günler de yapıyorlar.
Kanka onlarınki P1 falan, benim P3'üz biz. P3 toplantısı belli bir saat.
Yok şey ben şeyle konuştum.
Sen nasıl sınıf oldun lan?
Oğlum siz seçtiniz lan.
Biz seçtik.
Biz nerede seçtik?
Hamza'yla konuştum.
Seçtik.
Hamza'nınki salı günü.
Oylama oldu mu abi?
Evet.
Evet.
Oldu herhalde.
Evet, herkes bana oy verdi.
Evet, direkt İrem olsun dedik.
Başka aday var mıydı?
Kim vardı?
Melek. Ali kaç aldın?
68.
Kanka ben 40 aldım. Writing'im çok kötü geçti.
Kötü mü geçti?
Evet.
İTÜ'den mezun olduğunda kendini nerede görüyorsun?
10 asgari ücret, bir tane araba. Sodexo full olacak. Yol.
İTÜ'den mezun olduğunda
Ben kampta kavurma alacak kadar para istiyorum. Kampta ateş yakamam.
Evet.
Onu niye soruyorlar?
İTÜ mezunu.
Adam diyor ya bir de euro söylüyorlar. 5000 euro.
5000 euro dolar. <laughs> Bu stajda İTÜ'den
Ben yanlış söyledim. Bunlar stajda beklediklerim. Mezun olunca maaş beklentim en az 50 bin euro.
50 bin dolar.
Ben de kavurma artık şu an.
Kaç aldın sınavdan?
Hangisinden?
Kümülatif.
Bilmiyorum. Kanka biz kaç aldık biliyor musun?
Zeynep. Ömer kaç aldığını bir daha söyle.
40 aldım.
Emre sen kaç aldın?
Sen niye 40 aldın?
80 üzerinden mi?
Emre söyleyecek misin?
Ne söyleyeceğim?
Kaç aldın?
Gramere batırdım.
He, 31.
Onun dışında çok da problem yok.
Ama 80 üzerinden yani. Yoksa daha yüksek.
Ya sinirim bozuldu şu anda.
Yanımıza gel.
Orta geçin de.
Ceyda o elini çek.
Ama ben kendim şey
Oğlum dur, çok ani oldu. Düşünmedim hiç ben bunu.
Biraz düşünmem lazım, 10 saniye bekle.
Tamam, sana döneceğim. Düşünüyor musun, döneyim mi sonra?
Düşünüyorum. Ama dönebilirsin, o zaman daha iyi düşünürüm.
Ömer,
Euro'ya çevir.
İTÜ'den mezun olunca maaş beklentin ne?
Acil.
Fazla bir şey beklemiyorum. 60 binle başlayacağımı düşünüyorum ya.
Çok ciddi aldım soruyu.
Bölümün neydi senin? Bölüm?
Gıda. Gıda mühendisi 60 bin.
Yok 60 çok.
Kaç?
Alaz Balcı.
Allah söyle.
40 bin Türk lirası.
Var mısınız?
Ben söyledim.
Ben şöyle söylemek istiyorum. Şirketimin giderlerinin üstü kalan benimdir.
Aa. Başladı, şimdi devam edebilir. Yani maaş.
1 milyon.
İşte onu da iyi.
Milyon euro. Euro.
Aylık mı yıllık mı?
Siz çektim.
Zaten.
İki asgari. Artı Sodexo.
60 bin yemek kartı ve fiyat Ege.
Jeolojide kalırsam tapulu mağara istiyorum kendi üzerimde. Ne düşünüyorsun?
Hayır, çak yapmanı bekliyorum.
Tamam. Hayır, bu konu hakkında ne düşünüyorum?
Ben bayıldım bu arada.
Değil mi? Çok yaratıcı.
Evet.
Ve gözümün burasını tutarsan ben kameraya bakarım. Evet, başka bir şey beklemiyorum.
Ben İTÜ'den mezun olmuyorum. Hayır.
Başladı
Başla.
Şuraya da konuşur musunuz?
Kolunu açık konuşsana gerçekten. Rating alırız. Oha, o ne lan? Ben senin böyle dövmen olduğunu bilmiyordum.
1500 frank. Böyle.
Kaç aldın?
62.
Oha.
62'den tavşan.
Hocadan bir puan kırmasını isteyeceğim.
Gerçekten.
Ben. Cidden isteyeceğim bu arada. 61 istiyorum.
Hocam o bir puanı Naz'a verir misiniz?
Değil mi bu arada?
Desene.
Cidden diyeceğim bu arada.
Bana verin.
Ceyda'nın güzel dediği de bu.
Güzel oldu kanka.
Önden güzel de arkadan.
Arkadan da güzel.
Ceyda bana az saç yapmayı öğretsene bu bir haftada.
Öğreteyim kanka. <laughs> O sırada benim saç.
<laughs> Bana ne yaptın? Öğret ve çok yani çok güzel. Sen saçını çok güzel yapıyorsun mesela.
Mesela bak 2 saniye.
Ama saç yapınız birbirine o kadar tersi ki nasıl?
Hayır.
Naz'ınki çok daha kolay abi. Ben kendi saçlarımı ıslah ediyorsam.
Kestireceğim. Ali. Saçımı kestireceğim.
Ondan sonra-
Nişantaşı'na. Adam 20 yaşına girecek. Utanmadan yaptığı hareketlere bak.
Evet.
Biz yemekhaneye gidiyoruz. Bu kadar. Gidiyoruz.
Sen de Abi kamera mı ters?
Şu an bilmiyorum, anlamadım.
Şu an çirkin çevir diğer taraf.
Belimde şu elimde. Belim elimde.
Sen de sev ama sevilme.
Ali. Gel Ali.
Arkadaşlar çok yakışıklı.
İnanmıyorum. Kız resmen her gördüğü erkeğe yakışıklı diyor.
Ya yalan söyleme, benim bir bayağı kriterim var.
Bayağı kriterim var. Nerede ne konuşacağını bilmiyorum.
Onu diyecektim tam laf ağzıma.
Evet, bugün Ali ile birlikteyiz.
Ben yokum yine.
Hiç yanlış anlaşılmadan. Bilal'in az önce ne dediğini duydun mu?
Duymadım.
Ben dedi ki direkt okuldan çıkıp gideceğim çünkü okulda kimse yok.
Ama Naz varmış.
Hayır hayır, yok yok. Aa, duydun mu? Seni de yok saydı. Hepimizi yok saydı. Eyvallah, tamam.
Kusura bakmayın.
Okey anladık biz. Arkadaşlar Yiğit'i şeye getirdik, Fanfan'a. Baksana gerizekalı. Yiğit Bey.
Ha? Fanfana geldik. <laughs> Çok sıra var.
Yemek yemeyeceğiz zaten. Çıkışta yeseydin.
Hangi çıkışta?
3.30.
3.30'da ben çıkmazsam buradan daha iyi çıkamam. Benim ders bittiği gibi çıkmam lazım eğer.
Oo, sattılar bugün. Herkes sattı. Ben bir şey demiyorum.
Oha, nasıl yağmur yağıyor lan? Duyuyor musun sesini?
Duyuyorum. Ve ben sıçtım o zaman.
Sen sıçtın. Cafer sıçtı, bez getir.
Bitti. Ben sıçtım.
Sen harbiden sıçtın.
Ben şakasız sıçtım. Abi sıçtım.
Arabayı getireyim mi?
Aa durdu. Allah aşkına Allah'ım durdur. Ben ultra sıçtım.
Oha.
İmdat. Yiğit imdat. Ay. Ağzına sıçayım.
Şunu açarız da ne kadar.
Ben ya sıçtım ya sıçtım. Sıçtım. Sen de gel.
Yok mu oğlum?
Ne? Hadi gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Çıkıyor muyuz?
Kanka.
Bence çıkalım şimdi.
Şunu ben de çıkarayım, ben üstüme siper edeyim. Oraya sığamam ki.
Salak mısın?
Şapkanı kapat.
Kafanı kapat sen yeter.
<laughs> Salak. Mühendis kafası.
Hadi.
Aptal ya.
Çık çık 3 2 1.
Böyle mühendis olmaz olsun oğlum.
Allah kahretsin abi ya.
Sen de sev aman sevilme. Kanka beni şeye itiyorsunuz.
Hayır itmiyorum gel.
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 Dondum, dondum. <laughs> ITU Vlog 3.
İTÜ'de neler oluyor? İTÜ'de sağanak yağmur.
Buraya 8. tersi içi tuttu ağlıyorum.
Ağaçların.
Nereye gidiyoruz kanka?
YDY'ye.
Ya niye şu an gidiyoruz peki?
Ya salak mısın?
Allah'ım burada geberiyoruz, adam bana vlog çekiyor ya. Abone olun.
Kanka ne güzel işte.
Hadi hadi çabuk.
Oğlum gelin, bende full var.
Ya mal mısın?
Oy ıslanıyorum şu an.
Sırılsıklam pardon.
Nereden geçiyorsun?
Lan ben de sırılsıklamım.
Allah, buradan nasıl geçeceğiz? İyi mi? Yiğit.
Oradan girip.
Zeynep bana montunu devretti. Bu şekil. Biz gerçekten ölüyorduk. Şimdi geldik oturuyoruz. Ben sırılsıklamım.
Abartma. Şu an sırf rating için yapıyorum.
Pardon.
Nasıl babuş? Allah sizi bildiği gibi yapsın. Pampana kadar koştuk, Pampan'dan geri buraya koştuk.
Sen o kadar ıslanmamışsın da Ali.
Ali belli ediyor zaten.
Benim çok uykum geldi ya. Burada da şey alıyoruz.
Bende çakmak var.
Zeynep Hoca'ya üflemesi için. Üflemesi yani şey. Unuttum ya, konuşamıyorum.
Ya gülme komşular.
Ben şurada düştüm hemen kalktım.
Lan getirdim. Tamam.
İyi ki doğdun.
Bir daha yak, biraz daha yak.
Bir alevlensin. Heh.
Aha tam.
Evet.
Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben sınıfa atıyorum.
Abi bir şey diyeceğim. Bunu çıkardı.
Tamam çok iyi, çok iyi.
Oğlum bunu nasıl çıkaracağız ya? Bir şey diyeceğim. Bir bardak birimiz de su getirsin, suya bandırırız. Söylemek için.
Sınıfa verdiğimiz rahatsızlık seviyesi.
Abi harbi
Kanka dur bir. Bekle.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke. Desen bana ya.
Yiğit senin gibi düşmüş.
Gidelim.
Suyu olan var mı bir de, çünkü mum olmadığı için bunu yakacağız, sonra söndürmemiz lazım.
Suyum var.
Abi yaptığımız işler. Bu arada <laughs> çok komik. İrem yapar mısın düşüşünü?
Arkadaşlar tam şöyle.
Aynısı.
Ben de bu aynayı
kırarım onu.
Ağlayacağım.
Sonra herkes bana güldü. Ben de yerdeyken gülmeye başladım.
Sonra nasıl geldi? Kanka sabah ne oldu biliyor musun? Böyle yaptım. Dedim ne yaptın? Düştüm ya.
Burası sırılsıklam sadece.
Bir de böyle oturuyor. Öğretmenler gününüz. Çok var.
Aç hemen aç kanka. Onlar çabuk yanar. Öğretmenim.
I'm concluding sentence hala anlamadım.
Yarım puanla kaçırdık.
Ya benden yüksek almışsın. Ağlayacağım.
İstersen before'lu olsun, istersen after'lı olsun, if clause fark etmez. Normal sıralaması subject, verb, object, yan cümlecik.
Yiğit.
Ama ne zaman ki yan cümlecik O zaman ana cümle.
Gel. Ben oraya geçeyim, sen buraya gel. Biz dersteyiz yani. Bir anda yağmurdan sonra çok sıkıcı oldu hayat. Sana ne lazım? Limon. Ben ne zaman bilgi vereceğim? Aa, sen bilgi partını çekeceğiz. Çıkıyormuş. Yiğit sattı ve gitti. Bir daha yap.
Sınıfta iPad'inizi unutmayın.
Bitti gidiyordu.
Yo, ne söylemek istersin? Böyle.
Ya ben Ali'yi çok seviyorum. Sen sus, niye aramızda şey yapıyorsun?
Hayır, ben fotoğraf çekmem. Ben videolara konuşurum. Sıkıntı yok.
Tamam.
Ben poz vermem öyle.
Ali'ye fotoğraf çekiyorum şöyle bakın.
Kesici poz. Kanka. Evet, videomuza Bu ITU vlog 3'e mi
Ben şimdi hangi
Gidiyoruz.
gidiyor?
Ha? ITU Vlog 3.
İTÜ Vlog 3'e. Evet. Bundan sonraki vlogda Naz'la birlikte olmayabiliriz.
Haftaya pazartesi bomba bir video geliyor. Takipte kalın.
Ağlayacağım şimdi.
Ama bir sonraki vlogda birlikte olmayacağız.
Hayır.
Birlikte olmayacağız.
Tamam sus, bana anlatma bunu.
Gel buraya. Son birlikte olduğumuz vlog.
Son değildir ya.
Tamam da.
Hayır, son değil, daha pazartesi de var.
Ondan sonra ama hayır, vlog olarak diyor.
Ben pazartesi de bile.
Nasıl pazartesi? Ha, bir daha vlog geliyor. Sondan bir önceki.
YouTube video.
İsteme de kalın falan. Ne çekeceğim? Bir de şuraya bakacağım değil mi? Şu taraf çok zor oldu.
Fark etmez Beyaz.
Sen alıştın ama şuraya bak.
Ne?
Alıştın değil mi şuraya bak?
Hayır, ben hiç oraya bakmıyorum ki.
Bugün ben çekiyorum.
Beyaz'la metrodayız.
Bugün metrodayız. Naz'la beraber.
Yetişeceğim.
Otobüse yetişecek, ben yetişmeyeceğim. Benim daha kaç durağım var?
Beyaz Taksim'e iniyor.
Taksim'e bekleriz herkes.
Taksim çok korkunç. Bugün yanıp kokuyordu Taksim. Ben bomba var falan sandım. Çok korkunçtu.
Bombayı orada patlatmıyorlar mı zaten?
Evet işte bombayı orada patlatıyorlar diye yanıp kokuyor. Yani yanıp kokuyor. Böyle.